Merhaba sevgili yarışseverler. iki Şubat Perşembe İzmir yarışlarıyla sizlerle birlikteyim. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Sizler de kendi tuttuğunuz, takip ettiğiniz isimleri yazarak altılı ganyan kuponlarınızı oluşturabilirsiniz. Perşembe gününde hep birlikte heyecanı İzmir yarışlarında gündüz, akşam da Kocaeli yarışlarında yaşamaya çalışacağız. Ben de elimden geldiğince en iyisini anlatıp sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. İnşallah söylediğimiz birçok ismin kazandığı bir gün olur. Hep isterim ki altıda iki olsun ama bazen altıda üç olur, bazen altıda sıfır olur sevgili dostlar. Bazen ön plana çıkardığınız isimlerden beklediğiniz yarışları alamazsınız ama bir sonraki hafta karşınıza geldiğinde ondan istediğinizi alırsınız. Programa baktığınızda ya bugün favoriler üzerine oynamayayım dersiniz, bütün favoriler gelir. Favoriler üzerine oynarsınız, saçma sapan atlar gelir. O yüzden hep ne diyoruz? At koşar, baht kazanır. Bu işin bileni yok sevgili dostlar. Ben ısrarla anlatmaya devam edeceğim. Çünkü zaman zaman hiç sesimizi duymamış, belki de duyuramadığımız onca yarışsever dostlarımız var. Onlara söylüyorum, bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmadan bu işin her daim keyif tarafında kalmaya özen gösterin. Ne diyoruz? At yarışları modern toplumun sosyal ihtiyacıdır. Atamız Mustafa Kemal Atatürk'ün bu sözünü unutmayarak her daim oyunlara iştirak etmenizi rica ediyorum sevgili dostlar. Altı koşuda bakalım şanslı isimler kimler olacak? Geçtiğimiz gün bildiğiniz üzere Antalya yarışlarında sizlere yardımcı olmuştum. Adana yarışlarında yardımcı olmuştum. Adana'da üç tane şanslı isim bizim için koşmuştu diyebiliriz. Akşamında da Antalya'da çok küçük bütçelerle yine kazanmanın ufkunu açtık diyebiliriz. beş bin yedi yüz lira gibi bir ikramiyeyi küçük bütçelerle kazanabilen dostlarım olduğu için ayrıca mutlu olduk. Adana'da da zaten doğru dokunuşları yapan dostlarım kazanma başarısı gösterdiler. Orada pek bir ikramiye vermese de en azından birçok dostumuz keyif alan taraftaydı. Ama Antalya salı gününün e, önemli isimlerindendi bizim adımıza. Bugün de çarşamba gününde de yine ön planda önerdiğimiz Neris kazanan isimlerden biriydi sevgili dostlar. Yine beklediğim yarışı koşmayan bir Call to Victory'nin kardeşi vardı. Tale of the West iki. Özellikle yüzde on dörtlük A G F S'leri yüzde yirmi ikilere kadar çıksa da beklenen yarışı yapmadı diyebiliriz. Diğer yerlerde plase isimler kazanınca bin lira gibi bir ikramiye verdi. E, bildiğiniz üzere at yarışlarını zaman zaman ne kadar verdiğini tutar hesabını, tutarlarının hesabını yapan E, siteler vardı. Twitter'da e, sayfalar vardı. Bir de son günlerde altılı ganyan ne verir nokta com'du yanlış hatırlamıyorsam. Bir dostumuz yapmış. Eline sağlık. Mükemmel de bir uygulama. Ben takip ediyorum. Bugün beğendim de. E, çok da e, güzel bir uygulama. Sizler de takip edebilirsiniz. En azından e, sizlere heyecan katabilir. Geçen gün ben Antalya'da örnek vereyim. E, ön planda bir dört tutuyorduk ama yanına da cazip atları yazmıştık. Mesela Güldüren Kız'da dört bin küsür lira hesaplamıştı yanlış hatırlamıyorsam. Ama Balbağ'ını yazmıştık. Onunla yirmi altı yirmi yedi bin lira gibi. Hani ne vereceğini bilerek de o hesaba katılmak at yarışının da güzel tarafı. Ee, bazen bir de Twitter'da farklı bir dostumuz var. Onu da takip ediyorum ki tanımıyorum kendisini ama iyi bir uygulama yapıyor. Herhalde iki yüz seksen bir nolu Ganyan Bayi. Ondan önce Atçıbaşı vardı. E, gerçekten onlar da bu oyuna özellikle beşte beş gelenler için renk katıyor diyebilirim. Onlara da emekleri için teşekkür edelim. Ve geçelim yarışlara. Sizler de yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyip altılı ganyan kurgularınızı oluşturup yarışlar öncesi paylaştığım ses kaydını dinleyerek at yarışlarının doğru gidişatına renk katmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesinin içinde yer alıp heyecana ortak olabilirsiniz. Ve geldik birinci koşu dört yaşlı Arapların mücadelesinde start aldığı son yarışında Antalya'da koşan, geçmişte de söylemişimdir, efsane spikerlerden Ali Kayakıt. Bir gün Urfa'ya gideriz. Ali abi bazı Arap atlarını Hasancım, e, onun bir de konuşma tarzı vardır. E, ellerinden öperim kendisinin. Çok değerli büyüğümüzdür. E, onun konuşma tarzıyla bazı Arap atlarına yol iyi gelir Hasancım. Affedersiniz gaz çıkarır derlerdi. E, bugün de sekiz numaralı Varlık Şah bir Antalya seyahati yaptı geldi. Özellikle göz koruyucu taktıktan sonra hem idman pistinde düzeldi. Bugün de baktığımızda Mertcan Çelik'in ısrarını görüyoruz. Ben doğru yerde kalması halinde bu zor mücadelede sekiz numaralı Varlık Şah'ın artık gerçek gücünü gösterip bu pistte şanslı olabileceğini düşünüyorum. Anne attı malum, annesi dolu dizgin oradan hanedana gidiyor. Özel de bir kanattı. Bakalım neler izleyeceğiz. Evet. Eğitmen kardeşim iyi yayınlar, anlayanlara selam olsun demiş. Yorum yazmayı ve beğeni butonlarına dokunmayı unutmayın. Teşekkürler demiş. Zeki Özyeter'e selamlar. Yukarıda birçok dostum yazmış. Teşekkür ediyorum. Eralp Bey, Hasan Ardıç, Ayhan Bey, İbrahim Doğan, Muammer Tuncay hepsi sağ olsun var olsun. Yakup Acek hayırlı akşamlar abim. Gene kazandırdım bugün demiş. Ya Yakup vallahi iyi gidiyorsun, hiç affetmiyorsun kardeşim. Bugün biraz bütçen yüksekti. Orta bütçelere gelmiştin ama e, bin liralık ikramiyeyi sen hislerinle bulduysan ne mutlu bana. Teksiz bulmak da bazen kıymetlidir at yarışını. E, Yakup'a da hayırlı olsun. İnşallah daha iyileri nasip olsun. At yarışına yeni katılan ama katıldığının da hakkını veren bir yarışsever diyebilirim onun için.
Geldik günün ikinci koşusuna sevgili dostlar. dört yaşlı Arapların on dört handikap mücadelesini izleyeceğiz. Start aldı altı ay sonraki iki yarışında da çok iyi koşan. Özellikle son yarışında bana dedesi yani kısrak babası Magrip'i hatırlatan inanılmaz bir sağrı vardı. Özellikle sekiz yüz altı yüzü dönerken çok hoşuma gitmişti. Kontrollü kazanmıştı. Bugün de bana göre beyaz bayrakla birlikte başa gelip adının hakkını verip cana gelecek olan bir numaralı Can geldi ki yukarıda Cana gel koşuyor. Karıştırdık. Ee, bir numaralı Can geldi. Bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. İki annenin hattı da Latife Gül'e gidiyor. Birinin zannedersem kısrak babası e, Magrip, diğerinin farklıydı. E, ben bugün bir numaralı Can geldi'nin cana gelip birincilikte en şanslı isim olacağını düşünüyorum değerli dostlar. Tabii ki inandığınız atlar varsa her daim yer vermeyi unutmayın. Geldik günün üçüncü koşusu dört ve yukarı Arapların mücadelesine. Geçtiğimiz yılda harpten çıktıktan sonra önce Atağan koşusu koşan, ardından geçen yıl bu koşuyu koşup kardeş cana geçilen, bu yıl Atağan'ı değil ama Hasan Tahsin'i koşup koşudan dördüncü olarak ayrılıp yine aynı serüveni devam ettiren Veli Efendi ve Dumlupınar'dan çıktıktan sonra önce Hasan Tahsin, bugün bu kısa vade sekiz mücadeleye gelen sekiz numaralı Pıtır. Pıtır pıtır hareketleriyle düzlükte vitesi alıp Mustafa Çiçek'in inadıyla da bana göre birinciliğin güçlü adayı olacaktır ki bana göre bugün Mustafa Çiçek'in tercihleri de çok önemli. Bakalım e, hakkını verecek mi? Dönemiyle veren de bir abimiz, kardeşimiz. E, bakalım onu da izleyip göreceğiz. Benim sizlere önereceğim isim sekiz numaralı Pıtır olacaktır. Ve geldik günün dördüncü koşusu üç yaşlı İngilizlerin dört şart dişilere ait mücadelesinde start aldığı son iki yarışında artık tamamıyla pisti tanıyan, önce sulu pistte ardından normal pistte iyi bir at Director'ın arkasında ikinci kalan bugün Mustafa Çiçek'e ilk kez emanet edilen, belki de Mustafa Çiçek'e çifte yaptırmanın yolunu bulduracak olan dört numaralı Lavender bana göre birinciliğin güçlü adayıdır. Tabii ki inandığınız isimler varsa her zaman olduğu gibi yer vermeyi unutmayın. Böyle programların tadı ya iki tek dört tane indirmeyle çıkar ya da her ayakta iki atla çıkar sevgili dostlar. Bunu unutmadan yarışın iştirak ederseniz her daim siz mutlu olursunuz. Muammer Tuncay üçüncü ayak beş numarayı tek tutuyorum İstanbul Muhafızı demiş. üçüncü ayak beş numara İstanbul Muhafızı'nı tek tutuyormuş. Son kötü yarışı değildi kumdaki. Bakalım bugün neler yapacak. Son koşularda yine karıştırmışsın başkan demiş. Hangi koşuları söyledi Ayhan Bey ama hatırlayamadım. E, selamünaleyküm güzel insan demiş. Şakir abime de selamlarımı gönderiyorum. İşi rast gelsin. Ve geldik günün beşinci koşusu dört ve yukarı yaşlı İngilizlerin mücadelesinde start aldığı son iki yarışını acele etmeden bir buçuk yıl sonra kontrollü koşan, her adımında kendine gelen, Daha önce bin dört yüzde iki göz koşup geçilmeyen, geçtiğimiz senelerde taylığında Ankara maceraları arayınca kötüye giden ama sakin sakin rahat rahat gelen beş numaralı No Regret Nevzat Avcı'yla yarın muhtemelen A G F'de de yüksek çıkacaktır. Ben bir aksilik yaşamaması halinde beş numaralı No Regret'in geri dönüp kalitesini bizlere Nevzat Avcı ile ki bir kez koşup kazanmış, onunla bir kez daha e, kalitesini bizlere hatırlatacağını düşünüyorum. Hep söylerim, ayakları tüm atların iyi bassın ama özel atlar her daim kıymetlidir. Ve son koşu kapanış mücadelesi, son koşuyu da yorumladıktan sonra bugüne noktayı koyacağız. İzmir'de zor mücadeleyle başlayacak, zor mücadeleyle bitecek sevgili dostlar. O yüzden her daim dikkat etmeyi unutmayın. Akşam Kocaeli'nde heyecanı yaşayacağız. Sizler de Şubat ayında at yarışlarının doğru gidişatı, anlayana hizmet, anlamayana külfetin kanalı Hasan Dolmaz'da yarış günlerinde heyecana ortak olmak isterseniz sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz. Hani ben gazeteden bakmıyorum kardeşim. Bana A G F değil, bana gerçekler lazım diyorsanız sıfır beş yüz elli üç dört yüz yirmi beş elli dokuz otuz bu numara üzerinden WhatsApp'tan mesaj atarak yarış günleri ailesinin içinde yer alıp at yarışlarına farklı bir renk katabilirsiniz sevgili dostlar. Haydar Ustam yazmış, neredesin be Hasan'ım, özledik demiş. Şu an Malatya'dayım, İnşallah yakın zamanda geleceğim Haydar Ustam. Selamlarımı gönderiyorum sana, ellerinden öpüyorum. Senin yemeklerini inşallah en kısa zamanda Karamürsel'de e, yemekte nasip olsun. Samsun'a Remzi Akıncı'ya da selamlar. Ve son koşu kapanış mücadele, can yakacak bir isim var. Şen ola düğün, şen ola diye diye günü kapatabiliriz. İzmir'den Kocaeli'ye akabiliriz. O isim de dokuz numaralı Şen Akyüz. Yarın çok cazip çıkar. İzmir'de tek yarışında bu kiloya yakın bir kiloyla bu aprantiyle koşan, bugün de yarış gidişatında en iyi yere konumlanacak olan dokuz numaralı Şen Akyüz. Değerli büyüğüm Gıyasettin Şen'in sahibi olduğu bu isim inşallah onların yüzünü güldürür, bizleri de cazipken sevindirir. Gelir ikinci, üçüncü olursa üzülürüm. Geriye kalırsa ben kötü koşturdum, atın da günlük formu yok diyebilirim ama ben dokuz numaralı Şen Akyüz'den bugün etkili bir yarış bekliyorum. Bir dostum da Ayvalık Ateşi'ni sormuş. Mutlaka kuvvetini gösterecektir. Zor bir yarış var. Her daim inandığınız atlara yer vermeyi unutmayın. Güçlü jokeylere dikkat edin. At yarışının garantisi dünyanın hiçbir yerinde yoktur. Kendinizi kaptırmayın, bütçeyi aşmayın, kendinizden şaşmayın. At yarışlarını Doğru gidişatta da takip etmeyi unutmayın. Hepiniz sağ olun, var olun. Cesaret edenlerin şikayet etmediği, anlamakta sıkıntı yaşamadığı tek adres demiş Şakir abiye teşekkürler. İlker Şahin de verdiğim numaradan WhatsApp'tan mesaj atarak bilgi alabilirsiniz. Ağzına sağlık demiş Zeki abi, Adana'ya selamlar. Hepiniz sağ olun, var olun. Hayrettin Bey'e de selamlarımı gönderiyorum. Kendinize iyi bakın, işiniz gücünüz rast gelsin. Kocaeli ve Şubat ayındaki Doğu illeri hariç tüm hipodromlardaki şanslı isimler için de ailemizin içinde yer alıp at yarışlarına farklı bir renk katmayı unutmayın. Hoşça kalın.